Evet, merhaba arkadaşlar. Industrialcraft tanıtım bölümleri artık başladı. Daha önceki channel'da bunlar vardı ama ben şimdi kısaca bir kez daha değineceğim. Kanal tabi silindikten sonra, artık tüm videolarda gittikten sonra. Şimdi kısaca değineceğim. İlk başta solar panellere bakacağız. Automatic Crafting Table bunlar. Buildcraft'ta ekleniyor kullanacaklarım. Şimdi solar paneli yapmak için 3 tane coal dust, 2, 3 tane glass, 2 tane electronic circuit ve bir tane de generator gerekiyor. Yapımlarına tek tek bakalım. Şimdi elektronik, pardon. İlk önce electronic circuit'ın yapımına bakalım. Yapmak için copper cable'lar, redstone ve bir tane refined iron gerekiyor. Şimdi bunların da nasıl yapılacağına bakalım. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Aklıma gelmişken modla eklenen 3 tane ore var. Copper, tin ve uranyum. Copper daha çok üst, yani seviyenin daha yukarıda olduğu, yani Y'nin daha yüksek olduğu yerlerde olur. Tin ise daha aşağılarda olur. Uranyum her türlü yerde olabilir ama yeterince nadir bulunur diyebilirim. Şimdi ilk önce rubber'a ihtiyacımız var. Rubber toplamak için tree tap denilen bir şey yapıyoruz. Odunları bu şekilde koyunca tree tap çıkıyor. Bunlar rubber tree. Yaprakların arası gözüküyor diğer ağaçlardan farklı olarak ve odunlarının rengi biraz çok daha fazla koyu. Üstlerinde bu şekilde şeyler var. Turuncu çizgiler ve onlara tree tap'le sağ tıkladığınızda, evet, her neyse, sağ tıkladığınızda stick resin düşer. Şu anda ben elimde olan şu işte. Ve stick resinleri fırına koyarsanız bir tane rubber çıkar. Hemen rubber'ın görüntüsüne bakalım. Ya da ben direkt buradan göstereyim. 6 tane rubber alalım. Ne yapacaktım? Tamam. 3 tane de copper. Şimdi copper cable yapmak için bir dakika. Falan hep bunların hepsi doluymuş. Ha, tam boş. Copper cable yapmak için 3 tane copper, etrafına da rubber koyarsanız 6 tane copper cable çıkar. Gayet iyi bir sayı. Tabi rubber'ların bulması pek kolay değil. Bunları bulduktan sonra eğer bırakırsanız bunları, yani arada bir gidersiniz, üstüne tekrar çıkmaya devam eder. Stick resin toplamak için yapılan şeyler. Anladınız işte ne olduğunu. Tamam. Daha sonra bunların yapımına baktık. Copper cable'lar, redstone'lar zaten. Şimdi refined iron. Refined iron Industrial Craft'la eklenen farklı bir şey. Eğer demiri fırına koyarsanız, normal iron ingot yani.
Size bir tane Refined Iron verir. Refined Iron bu modda bayağı gerekli bir şey. Her türlü makinenin yapımında kullanılıyor. Machine block yaptıktan sonra. Tamam. Electronic Circuit'ın tamamen yapımını hallettik. Şimdi generator'ın yapımı. Generator yapmak için bir tane furnace, bir tane machine block ve bir tane RE battery gerekiyor. Furnace'ın yapımını zaten biliyorsunuz. Machine block yapmak için yanıma almamışım ama hemen alayım şuradan. 8 tane Refined Iron'a ihtiyacınız var sadece. Bunları bu şekilde koyarsanız bir tane machine block elde etmişsiniz demektir. Tamam, machine block da halloldu ve RE battery. RE battery yapmak için 4 tane tin'e, buradaki bu şeyin içinden çıkıyor şu beyaz. 4 tane tin'e, 2 tane redstone ve bir tane de copper cable'a ihtiyacınız var. RE battery'yi de yaptık. Artık generator yapmış olduk. Zaten yapılması için en önemli şey, en zor yapılan şey electronic circuit ve generator. Şimdi son olarak bir coal dust'ın yapımı kaldı. Coal dust'ı nasıl yapacaksınız? Coal dust yapmak için ilk önce tabii ki de şey ihtiyacınız var, kömüre ihtiyacınız var. Coal dust için bir tane generator, generator tamamıyla enerji vermesi için ona bir tane de macerator'a ihtiyacınız var. Macerator yapmak için 3 tane flint, 2 cobblestone, 1 machine block, bir tane electronic circuit gerekiyor. Aynen bu şekilde yapılıyor. Macerator'ımızı yapalım. Şimdi buraya generator, bir yanına da macerator koyuyorsunuz. Şuradaki kömürlerden biraz alalım. Buraya kömür koyuyorsunuz ve buradaki enerji doluyor. İşte kömürlerin de yine bir kısmını alalım. Ve macerator'a kömür koyduğunuzda buradan yavaşça geçer. Tabi daha sonra bunu hızlandırıyorsunuz şey falan olduktan sonra. <clears throat> Yani bunu bir gelişmişini falan yaptıktan sonra diyeyim. Ayrıca bunu çalıştırırken kesinlikle oyunun sesini kapatın, iğrenç bir ses çıkartıyor. Evet, bir tane coal dust çıktı. Coal dust'ın yapımı da aynen bu şekilde. Burada generator tamamıyla buna enerji vermesi için. Direkt yanlarına koyarsanız enerji verir zaten. Solar panel yaptıktan sonra direkt güneş enerjisi kullanarak rahatça yapabilirsiniz. Tamam, o da bitti. Şimdi solar paneli işte enerjisini önce bir makineye aktaracaksınız. Daha sonra o makineden de diğer tüm, sen git be. Önce bir alete aktaracaksınız. Daha sonra o aletten tüm makinelere aktarabileceksiniz. Önce şunları kıralım da onlar yanmasın orada.
Önce bir solar paneli yapalım burada. Hepsini anlattım zaten. Tamam. Şimdi solar panelden enerjiyi tutacak, daha sonra tüm makineleri aktaracak bir şey. Batbox. Yapımı gayet kolay. Wooden planks 5 tane. Bir copper cable, 3 tane battery yaptıktan sonra bir tane batbox sahip olmuşsunuz demektir. Şimdi batbox şurada bir tane ucu var. Eğer bu tarafa doğru bakarak koyarsanız o ucu buraya gelir. Yoksa ucu havaya gelir ve enerji onlara iletilmez. Tabi bunları yapmak için, ucunun yerini değiştirmek için başka bir makine de var ama şu anda önemli değil o. Evet. Bunların en küçüğü Batbox. Bunun bir gelişmişi MF oluyor. Ama tamam, bu kabloyu da söyleyeceğim şimdi. MF size medium şey, nasıl diyeyim? <clears throat> Medium voltaj enerjiyi veriyor. Ve onu bir şekilde low voltaja çevirmeniz, low voltajı tekrar çevirmeniz lazım. Low voltage çevirmek için ilk önce medium voltage transformer, daha sonra da low voltage transformer koyuyorsunuz. Normal enerji diğer makinelere geliyor. Şimdi MF'nin yapımına bakalım. Daha demin küçük bir fail yapmışım. Beni affedin. Burada sadece low voltage transformer yetiyor. Medium voltage transformer'a falan gerek yok. Ve hemen şunu söyleyeyim daha yapmadan önce. Medium voltage transformer'ın sadece bir tane ucunda 3 tane nokta var. Diğer uçların hepsinde bir tane nokta var. Ve 3 tane nokta olan kısım bu tarafa doğru bakacak. MF'nin olduğu tarafa doğru. Şimdi hepsini tek tek yapımına bakacağız. MF'nin yapımı biraz biraz maliyetli. Şimdi copper cable'lar, bir tane machine block ve 4 tane enerji kristali gerekiyor. Enerji kristalini yapmak için, pardon, bir tane elmas ve 8 tane redstone gerekiyor bu şekilde. Yani 4 tane elmas kullanmış oluyorsunuz MF yaparken. MF'nin enerji iletmek için zaten low voltage transformer yapıyorsunuz. O yapımı gayet kolay. Wooden planks, copper cable, 3 tane de copper. Şimdi benim burada kullandığım kablo. Şimdi buraya eğer copper cable koyarsanız direkt kablo yok olur, patlar, makineleri yiyince sizin canınızı yakar gibi. Bir sürü şey olabilir. O yüzden kullanılacak en mantıklı ve asla patlamayan tek bir kablo var. O da glass fiber cable. Bu yani tam daha başka kablo var da en mantıklısı bu yine de. Yapımı maliyetli ama yine de iyi bir kablo. Bu şekilde glass, redstone ve diamond koyuyorsun. 4 tane glass fiber cable çıkıyor. Şimdi yani illa glass fiber cable yapmanız gerekmiyor. Eğer ben bu kadar maliyetli bir şey yapmak istemiyorum falan derseniz. Şimdi ben bunları tam olarak kalınlığını bilmiyorum. Yani bu da olabilir, bu da olabilir. Tek tek denemeniz lazım. O da biraz uzun sürer. Bunları yapmak için işte ortaya bir tane refined iron, çevresine de şey rubber falan koyunca oluyor. Öyle bir şey. Ben bir uyuyayım. Single player combat falan üşendim yüklemeye.
Tam low voltage transformer'ımızı da yaptık. Glass fiber cable'ımızı da yaptık. Glass fiber cable asla patlamaz demiştim. Ve şimdi artık makinelere geçebiliriz. Yani şuraya biraz daha uzatmamız lazım şurayı. Fiber cable'ımızı alalım. Nerede? Birazdan bunların ne olduğunu merak etmişimdir. Kötü gözüküyor. Tamam. Şimdi benim ilk önce anlatacağım 3 tane makine var. En temel makineler diyebilirim. Bu şuradan başlayayım, çok daha mantıklı olur. <coughs> Aslında 4 tane ama zaten Macerator'ı bir süre önce anlattım. Macerator'ın işlevlerine bakalım şimdi ama. Ya da onu unutmadan. İlk önce Iron Furnace'e bakalım. Şimdi pardon, Electronic Furnace. Electronic Furnace yapmak için iki tane redstone, bir tane Electronic Circuit ve buraya da bir tane Iron Furnace koyuyorsunuz. Iron Furnace yapımı da aynı normal fırın yapar gibi koyuyorsunuz ama demir, taş yerine demir koyuyorsunuz. Electronic Furnace. Daha sonra kompresör. Kompresörün çalışmaları var. Yani aslında iki tane şey yapıyor ama onlar da bayağı işe yarayan şeyler. Stone gerekiyor 6 tane, bir machine block ve bir tane electronic circuit. Ve yanında macerator var mı ki ya? Macerator alayım şuradan hemen. Onu da yap. Onun yapımını zaten anlatmıştım. Macerator. Ve daha sonra da extractor. Extractor daha çok nükleer enerjide ihtiyacınız oluyor. Nükleer enerji daha sonra anlatacağım. Şu anda anlatmayacağım. Ama onun dışında yani rubber, daha hızlı rubber, daha çok rubber toplamanı sağlıyor diyelim. Tree tap'ler anlatmıştım. Machine block ve electronic circuit. Machine block ve electronic circuit hepsinde kullanılıyor neredeyse. Tam hatırlamıyorum hepsinde kullanılıyor mu kullanılmıyor mu diye ama. Şimdi tek tek makineler. Şimdi ilk önce buna bakalım. En basiti bu çünkü. Electronic Furnace. Kömür sıkıntınız mı var? O zaman direkt bunu kullanabilirsiniz. Çünkü sadece güneş enerjisi kullanıyor bu şekilde. Ve bunun rengi biraz farklı. Diğerlerinin tuhaf, bu bembeyaz. Acaba neden? Şimdi Electronic Furnace. Buna herhangi bir şey koyarsanız ısınır mesela. Ben neden bunu koydum ki oraya? Tamam. Koyarsanız direkt ısınır. Şimdi koyacak bir şeyim de yok ama olsun. Anladınız siz yine de. Fırın işlevi bildiğiniz. Kompresör değil ama ilk macerator'la yapalım. Macerator'la her türlü şeyin toza çevirebilirsiniz. Bunları buraya koyalım da toza çevrilecek bir şeyler alalım buradan. Örneğin bu modda gerçekten işinize, yani daha sonra işinize yarayacak copper dust, tin dust. Hatta bunu yapmışken direkt o şeyin yapımını da anlatabilirim. Şimdi copper ve tin'i koyarsanız bir tane çıkar. Ama eğer biraz yukarı çıkalım, o şeyleri biraz bulmaya çalışalım.
Eğer bunun yerine bunları ore şekilde koyarsanız, tam olmasını beklemeyeceğim. Bunlardan iki tane dust çıkar. Yani iki tane copper dust çıkacak bundan. Bunu koyarsanız da iki tane tin dust çıkacak. Hemen bunları şey yapmışken şunu da anlatalım. Şimdi önce oradan dust'larımızı alalım. Dust, dust. Copper dust alalım. Alabildiğimiz kadar işte, her neyse. Tamam, şu en baştakine geçelim. Tamam. Şimdi bunları bu şekilde koyalım rastgele. Rastgele değil de yani. Anladınız işte. Ve bunu da buraya koyun. Bronze dust çıkar. Hop. Tam kadar fazla bile. Bronze dust çıkar. Şimdi bronze dust ne işe yarıyor? İlk önce bronze dust'ı şeye koymanız lazım. Fırına koyun ki ısınsın. Isındıktan sonra içinden bronz çıkar. Direkt bronz yani. Ve şimdi bronz şu işlere yarıyor. Biraz bronz alalım buradan ve anlatalım. 64 tane bronz alalım. Hemen crafting table'a geçelim ve anlatalım. Şimdi öncelikle şu. Demirle yapabileceğiniz tüm zırh, alet falan hepsini şeyle de yapabilirsiniz. Bronzla da yapabilirsiniz. Yapalım biraz. Önce çubuk yapalım. Herhangi birkaç alet yapalım mesela. Kazma yapabiliyorsunuz. Bu da bana en saçma gelen şey. Hoe bu şekilde yapılmıyor. Hoe'yu yapmak için bunu buraya koymanız gerekiyor. Hoe yaptık diyelim ki. Ya da mesela ayakkabı. Şimdi bronz elmasla demir arasında bir maden. Yani o yüzden demirden daha iyi korur sizi. Ama elmasın da bulması kolay olmadığı için gayet yararlı bir şey olabilir Industrialcraft kullanırken. Şimdi Macerator'da hallettik. Her türlü şeyin dust'ı yapılabiliyor orada. Mesela şöyle güzel bir şey yapabilirsiniz. İlk önce demir bulursunuz. Demirleri hiç fırına koymadan Macerator'e koyarsanız. Diyelim ki 25 tane demir buldunuz. Buradan 30 tane Iron Dust çıkar. Iron Dust'ları da buraya koyduğunuzda 30 tane demir olur. Yani her bulduğunuz demir 2 demir değerinde olur. Önce bir extractor'ı kısaca anlatalım. Kompresör biraz daha karışık çünkü. Extractor'da diyelim ki sticky resin aldınız buradan, rubber'dan. Extractor'a sticky resin koyarsanız bu ola dursun. Ve şöyle bir şey var bir de. Wood, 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 rubber wood nerede?
Extractor stick resin koyarsanız demiştim. 3 tane rubber çıkar. Bu çıkması gerçekten uzun sürüyor. Tabi bunu gelişmişini yaptıktan sonra çok daha hızlı şekilde çıkar. 3 tane rubber çıktı. Ve rubber wood koyunca da bir tane rubber çıkar. Demiştim extractor daha çok nükleer enerjide ve nükleer enerjiye şu anda geçmeyeceğim. Ama çok yakına geçeceğim. Ve şimdi kompresöre geldik. Kompresörün çalışmaları, yani kompresörde iki tane şey üretebilirsiniz. Şimdi onların nasıl üretildiğine bakalım. Şimdi ilk önce kompresörde yapılabilen, tamam, şimdi şu anda aklıma gelmiyor ama aklıma gelecektir eminim. İlk önce coal dust'a ihtiyacınız var. Yani kömürü macerator'a koyacaksınız. Daha sonra buraya gelin. Yapabildiğiniz kadar. 16 tane raw carbon fibre. Bunu iki şekilde koyuyorsunuz yan yana ve raw carbon mesh çıkıyor. Şimdi raw carbon mesh'i macerator'a koyalım. Pardon, kompresöre. Pardon. Bunlar ola dursun ve diğer yapılan şeye bakalım. Onu yapmak için tin, refined iron ve bronz gerekiyor. Hop. 6 tane yeter ikisinden de. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Crafting table'a gidelim. Acaba nasıl yapılıyordu? Şimdi biraz biraz da deneyerek bulacağız diyebilirim. Hayır, copper gerekmiyor. Ne güzel bu şekilde yapılmıyormuş. Bunları biraz yerini değiştirelim. Tamam, oldu. Mixed metal ingot çıkıyor. Her yani 3 her birine tek sıra yaptığınızda bunlardan bir tane, bunlardan iki tane birden çıkar. Şimdi bu olmuş bile. Carbon plate. Carbon plate ve bu da olsun bu arada. Carbon plate size zırh yapımında çok yardımcı olacaktır. Nanosuit zırhlar var ve canavarlar size vurduğunda zırhı şey azalıyor. Hasarı oluyor ve sizin hiç hasarınız olmuyor. Burada görüldüğü gibi. Bunları şöyle kısaca kısaca bakalım, hemen anlatalım. Biraz bunları alalım. Ve bunun her birinin yapımı için de enerji kristali gerekiyor. Yani her birini yapmak için bir tane elmas. Ve bildiğim kadarıyla sadece tüm seti tamamladıktan sonra hiç canınız azalmıyor diye hatırlıyorum. Ama yanlış olma ihtimali de var.
Evet. Nanosuit Boots. Bu şekilde koyunca boot sıkıyor. Aslında mantık şu. Diyelim ki böyle yaptınız. Bir tane eksik olacak. Eksik olan yere de enerji kristal koyuyorsunuz. Bunda da aynı şekilde. Eksik olan yere enerji kristal. Bunu yapın biraz daha farklı. Şimdi aklıma geldi. Bunun için bir tane glass gerekiyor. Sonuçta önünüzü görmeniz gerekiyor. Bir tane glass koyunca Nanosuit Helmet da çıkıyor. Bunları MF enerjisi bayağı azalmış tabii şunlara doluştuğu için falan. MF'yi koyunca yavaş yavaş şarj oluyorlar. O kadar hızlı değil. Yani mantığı bu. Ve canavarlar size vurunca sadece zırhın canı gidiyor. Gayet iyi, ölümsüz gibi bir şey oluyorsunuz diyebilirim. Tabii süre sonra sıkıntı da verir. Evet. Şimdi bu var. Advanced Alloy. Kompresörden Advanced Alloy çıkıyor. Şimdi Advanced Alloy ve Carbon Plate beraber kullanarak yapılan iki tane şey var. Hemen bulalım onları. Nanosaber ve de Mining Laser. Mining Laser. Mining Laser nerede? Ha, Wrench'i unuttum ben. Çok önemli bir şey unuttum. Ve Mining Laser. Şimdi önce şu Wrench'i anlatayım da onu nasıl unuttum hala bilmiyorum. Ya Buildcraft'ta da olan bir şey Wrench. Buildcraft'ta daha değişik işler yarıyor. Burada daha değişik işler yarıyor. Örneğin bunu yerinden alacaksınız. Eğer bunu kazmayla kırarsanız size içindeki machine block falan düşer yani. Ve tekrar yapmanız gerekir. Maliyeti artar. Ama eğer wrench'le alırsanız direkt gelir size. Ve içindeki rubber da gelir. Bir kez daha uyalım. Şimdi Nanosuit zırhı hallettikten sonra kompresörün çalışması olarak şimdi sadece şey kaldı. Mining Laser ve Nano Saber. Evet, ilk olarak Nano Saber. Nano Saber yapmak için iki tane carbon plate bu şekilde. Advanced Alloy'lar, Glowstone Dust ve bir tane enerji kristal. Alalım hemen. Tabi bende şu da var. Şimdi Nano Saber'a sağ tıkladığınızda ışığı yanmaya başlar. Ve ışın kılıcı, ışın kılıcı yani sonuçta. Ben bunu vurmak istiyorum. Vurdum. Şimdi Nano Saber oyundaki neredeyse her canavara Enderman ve zombi dışında tek atar. Blaze'lerde denemedim ama denemek de pek istemem. Şu anda böyle bir şey. Ve bunu çantanı yer değiştirdiğinizde falan hala ışığı yanık şekilde durur. Işığını kapatıp değiştirmeniz lazım yoksa enerjisi çok çabuk biter. Şimdi Mining Laser'e bakalım.
Mining laser yapmak için Advanced Alloy'lar bu şekilde, enerji kristalleri ve bir tane redstone gerekiyor. Ve şimdi burada Advanced Circuit var. Advanced Circuit yapımı biraz pek zor değil ama yani lapis lazuli pek bulmak kolay olmuyor genellikle. Nether'a falan da gitmeniz lazım. Electronic Circuit ortaya, yanları lapis lazuli, buralara glowstone dust ve redstone'lar da bu şekilde. Advanced Circuit hazır. Hazır. Mining laser. Bu kadar iyi kazan bir şey. Yani kazmada da kullanabilirsiniz aslında. Sonuçta mining laser. Adından da belli. Ve canavarlara neredeyse hiç iyi vurmasa da canavarları değdiğinde yakar genellikle. Bu şekilde. Bana kızdı. Ben peaceful'dayım. Bana neden kızar ki? Hepsi birden bana dalmaya geliyor. Tamam, her neyse. Şimdilik ilk bölüm burada bitiyor. İkinci bölümde düşündüğüm şeyler: nükleer enerjiye geçeceğim. Miner'ı tanıtacağım. İşte şurada, evet. Miner, pump, bunlara bakacağım. Makinelerin gelişmişini yapma ihtimalim var. Ve nükleer enerjiye geçmeyi düşünüyorum. Umarım geçerim. Ya da ayrı bölümde de olabilir. Eğer yeni bölüm gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Özellikle beğenin. O çok daha önemli oluyor.